Merhabalar, yeni bir seriye başlıyoruz. Bu seride size nasıl Discord bot yapabileceğinizi göstereceğim. Discord botu yapmak için Python kullanacağım. Şimdi ilk önce bir Discord hesabınızın olması gerekiyor. Sonra Developer Portal'a gireceksiniz. discord.com/developers'tan. Bu linki açıklamaya bırakırım zaten. Siz girdiğinizde muhtemelen burası boş olacak. Daha önce hiç bot yapmadığınız için. Bunlar benim daha önceki botlarım. Buradan New Application diyeceğiz. Burada botumuzun ismini girmemiz gerekiyor. Buraya MyBot diyeceğim. <clears throat> İsterseniz buradan resim seçebilirsiniz buna basıp. Ben şimdilik resim eklemeyeceğim. Buradan bota geliyoruz yan taraftan. Build a bot yazıyor. Burada Add bot butonu var. Ona basıyoruz. Yes, do it diyoruz. Artık uygulamamızın bir botu var. Burada botumuzun ismini falan görebiliyorsunuz. Şimdi buraları ellemiyoruz. Şurada intent kısmında bu aşağıdaki iki tanesini açacağız. Bunlar bota yetki veriyor. Şöyle yetki veriyor. İşte kişiyi alma veya mesajı atan kişiyi belirleme gibi böyle değişik yetkiler veriyor. Sonra buradan bota administratör veriyoruz. Gerçi bunu yapmaya şimdilik gerek yok. Çünkü buradan OAuth 2'ye geçeceğiz. İlk önce buradan botu seçiyoruz. Sonra aşağıdan administratörü seçiyoruz. Burada bir link çıkıyor. Bu linki kopyalıyoruz arkadaşlar. Ve yukarıya yapıştırıyoruz bu link. Bu linki buraya yapıştırdığımız zaman bizden botu bağlamak için, burada yaptığımız botu bağlamak için bir sunucu seçmemizi istiyor. Burada bir tane sunucu seçiyoruz. Şunu seçeceğim. Yönetici izni vermek ister misiniz diyor. Evet diyorum. Robot olmadığını kanıtla diyor. Buradan resimleri seçtiriyor. Motorbüsü olan motorbüs neyse artık onları seçtiriyor. Seçelim bakalım. Tamam, burayı geçtikten sonra burayı kapatabiliriz. Burayla işimiz kalmıyor. Discord'a geliyoruz. Burada gördüğünüz üzere bizim botumuz burada var şu an. Ama şu an çevrim dışı bot. Çünkü daha hiçbir şey yazmadık içine. Şimdi kodlama kısmına geçeceğiz. İlk önce Discord modülünü indirmemiz lazım. Bunun için Windows R tuşuna basıyorum. Çalıştır ekranı açılıyor. Buraya cmd yazıp tamam diyorum. Burada komut satırı açılıyor. Komut satırına pip install discord.py yazıyorum. Sonra enter'a basıyorum. Ben de zaten Discord bulunduğu için burada güncellemiyor. Zaten var yani, en son sürüm Discord olduğu için bir şey çıkmıyor ama sizde Discord'u indirecektir. Şimdi bunu kapatabiliriz. Ondan sonra burada geliyoruz. İlk olarak import Discord diyoruz. Daha sonra from discord.ext import commands diyorum. Bu commands'ler bizim komutlarımız olacak. Import os diyorum. Şimdilik bu kadar sanırım. Şimdi bot diyorum. Bu bir değişken. İsterseniz bot koyun, isterseniz başka bir şey koyun. Fark etmiyor. Ama bu değişkeni her yerde kullanacağız, haberiniz olsun. Şimdi burada import ettiğimiz commands'ı kullanacağız. O yüzden diyeceğim ki commands nokta bot. Şimdi bunun içine önce prefix vermemiz gerekiyormuş. Prefix şu. Botu kullanırken mesela ünlem clear diyoruz ya. Şu öndeki ünlem prefix oluyor. Botun prefixi. Biz mesela ünlem verelim. Prefixi vermek için ilk önce çift tırnak açıyorum. Sonra prefiximi yazıyorum. Daha sonra pardon, command prefix eşittir ünlem koyuyorum. Böyle. Aslında şunu yazmasak da muhtemelen olurdu ama yine de ne olur ne olmaz diye yazalım. Bir de intents var. Bu muhtemelen çıkmayacak orada. Intents de işte o daha önce dediğim izinler. Intents nokta all diyorum. Tüm izinleri ver bana diyorum yani. Botum tüm izinleri kullansın diyorum. Kusura bakmayın, bir sıkıntı olmuş, o yüzden videoyu buradan devam ediyoruz. Burada token'i yazmayı unutmuşuz. İlk olarak tekrar Discord Developer Portal'a giriyorsunuz. Burada bot kısmına geliyorsunuz. Burada token yazıyor. Bot username'inin altında. Burada direkt click diyerek kopyalayabilirsiniz. Copy diyerek, pardon. Burada şimdi ben bot token.py diye bir dosya oluşturdum. İsmini sakın token.py yapmayın. Bir zaten token.py diye dosya olduğu için hata verebilir. Bot token.py olabilir ya da yazmanıza gerek yok. Direkt buraya da yapıştırabilirsiniz isterseniz. Ama ben hani siz görmeyin diye. Çünkü bu token başkasının eline geçerse sizin botunuza müdahale edebilir. O yüzden token'i görmeyin diye şu an başka bir dosyadan yazıyorum. Burada token yazdım. Sonra bunun içine tokenimi yapıştırıyorum. Sadece tırnak arasına tokenimi yapıştırdım. Başka bir şey yapmadım. Sonra buraya geliyoruz. Bot.run bot token.token dedik. Yani bot token dosyasından token adlı değişkeni al dedik.
Şimdi artık botumuz aslında hazır. Ama botumuz başladığında başladığını görelim diye bir fonksiyon yazacağız. Nokta event diyorum. Şimdi bakın. Bu bir event. Bu eventlerin sonuna sakın parantez eklemeyin. Parantez eklerseniz ya hata verir ya da içine başka bir şey ister. Bu yüzden parantez koymuyoruz bunlara. Sadece komutları yazarken, commandleri yazarken parantez koyacağız. Onu da göstereceğim. Şimdi async def diyorum. Bu ne demek? Senkronize bir şekilde çalışacak demek. Fonksiyon demek. Oluşturuyoruz demek. Şimdi onReady diyorum. Bu onReady ne yapıyor? OnReady bot hazır olduğu zaman biz içine ne giriyorsak onu yapıyor. Mesela diyorum ki hazır olduğu zaman bot hazır desin. Ve botun username'ini yazsın. Onun için de bot.user, yani botun kullanıcısı, kullanıcısının ismi diyoruz. Bot username. Bot hazır olduğunda botun ismini yazacak, bot hazır değil. Şimdi bir çalıştırmayı deneyelim. Bir hatayla karşılaşacak mıyız? Bir sıkıntı olmadı. Bot hazır dedi gördüğünüz gibi. İsmini de söyledi. Bakalım. Evet, botumuz çevrim içi oldu şu an. Ama şu an hiçbir komut yok içinde. Şimdi bir komut ekleyelim. Bakalım gerçekten çalışıyor mu? Şimdi ilk komutumuz ping komutu olacak. Şöyle yapalım. İlk önce bot nokta command diyorum. Ne demiştim ben? Commentlerin sonunda parantez oluyordu. Diğer hiçbir şeyin sonunda parantez olmuyordu. Diğer hiçbir şeyin dediğimde işte şu event. Event'in sonunda parantez olmuyor. Command'ın sonunda parantez oluyor. Bu parantezi açıyoruz. Şimdi bu parantezin içine ctx diye bir şey gireceğiz. Aslında bu context'in kısaltılmışı. Pardon, bunun içine değil. Yanlış oldu. Şuraya. Async def diyorum. Şimdi ping komutu yazacağız. Pingimizi gösterecek. Daha doğrusu muhtemelen botun sunucuya pingini gösterecek. Yani botun pingi olacak bu. Buraya ctx yazıyoruz. Bu ctx context demek. O da içerik gibi bir şey aslında. Ya anlayacaksınız zaten ileride. Await diyorum. Şimdi async yazdığım fonksiyonların içerisinde await anahtarı çoğu şeyde kullanılıyor. Bu ctx'li bir ifade kullanacaksanız await'i yazmak zorundasınız. Başka türlü çalışmaz kod. Ctx.send diyorum.
Bu şu demek, context nokta send, bu komutun geldiği kanala yolla demek. Buraya yazacağımız şeyi yollayacak. Ve buraya pong yazacağım ben ilk önce. Bir deneme amaçlı. Şimdi botu kapatıp tekrar açmam gerekiyor. Bu main dosyamız olduğu için. Şimdi bot açıldı. Şimdi ünlem ping yazdığımda bana pong diye geri dönmesi gerekiyor. Ping yazdım. Pong yazdı. Evet, eski botum da katıldı aramıza. Evet, bunu buradan çıkartamıyormuşum ama bunu atabilirim. Şimdilik bir atayım. Araya girmesin. <clears throat> Evet. Şimdi pingimizi göstereceğiz. Pingimizi göstermek için de şöyle bir komut var. İlk önce fstring yapıyoruz. Fstring ne demek? Bu string'i formatlayacağız. İçine, yani şu parantezler içerisine. Şimdi bot yazıyorum. Nokta. Latency. Yani botun gecikmesi. Şimdi bunu bize çok küçük bir sayı verecek. O yüzden 1000 ile çarpacağız. Milisaniye diyorum. Şimdi bunu bir de yuvarlayalım biz. Çünkü böyle abuk sabuk sayılar gelmesin. İşte virgülden sonra 10 tane basamak falan filan böyle değişik şeyler gelmesin. Tamam. Şimdi botumuzu tekrar bir kapatıp açmamız lazım. Şu an ana dosyayı, yani botun kendi dosyasını değiştirdiğimiz için değişiklikleri görmesi için kapatıp açmamız gerekiyor. Ancak ileride göreceğiz. Farklı dosyalara yazacağız. Bunlar için böyle sürekli kapatıp açmaya gerek kalmayacak. Şimdi tekrar ping yazıyorum. Evet, gördüğünüz gibi botun gecikmesi de bu sefer göründü yanında. Bu dersimiz bu kadardı. Bir dahaki derste görüşmek üzere.